Şanlıurfa ilçelerimizdeki on iki yerleşim yerinde kırk elli yıllık eski binalarımız yıkılarak yerlerine yenisi modern imkanlarla donatılarak hizmet vermeye başlamıştır. Sağlık yatırımlarımız hastalarımıza, vatandaşlarımıza, sağlık personelimizin daha iyi imkanlarla, daha güzel ortamlarda hizmet vermesi adına yapılmaktadır. Sağlık yatırımları ve sağlık hizmetlerimiz herhangi bir ayrım gözetmeksizin şehrimizin en ücra köşesine kadar bu hizmetler götürülmektedir. Bu yatırımların aile sağlığı merkezlerimizin şehrimize kazandırılmasında emeği geçen başta Sağlık Bakanımız Doktor Fahrettin Koca, Sağlık Bakanlığı yetkililerimiz, Şanlıurfa Valimiz Abdullah Erin ve Şanlıurfa milletvekillerimiz olmak üzere emeği geçen tüm herkese teşekkür ederiz.